Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Aziz Dedektör Teknoloji Merkezi'nden Aziz Sandıkçıoğlu. beş günlük Anadolu turumuzu bugün Çankırı ile tamamlayacağız. Zaman zaman sizlere araziden canlı yayınlarla seslendik. Zaman zaman da birçok bölgelerde cihazlarımızın hem tanıtımını yaptık hem de yeraltı görüntüleme sistemleri ve dedektör sistemleri ile ilgili belirli yerlerde aramalar yaptık. Bugün sizlere tanıtacağımız ürün Via Gold, yani yeni sistem olan Via Gold isminin tanıtımını yapacağız. Via Gold yeni tasarlanmış olan, tamamen her şey yenilenmiş. Bobinimiz iki başlıktan oluşuyor. yedi kilohertz derin arama başlığı, ebatı otuz altıya kırk bir çapında. Yine standart olarak verilen yirmi altıya otuz ikilik başlığımız var. Bu başlığımız ortalama bir yirmiye kadar derinliğe sahip. Buradaki üzerindeki yedi kilohertzlik başlığımız iki buçuk metreye kadar derindeki büyük parçaları garanti bulabiliyorsunuz. Via Gold ağırlığı bir kilo sekiz yüz elli gram kadar ağırlığı var. Cihazın ekranın içerisinde kullandığımız ekran dört nokta üç renkli ekran var. Cihaza iki teknoloji, iki sistemin bir arada tasarlanmış şekli var. Nedir bu? Bu hem hızlı arama dediğimiz sayısal değer ve pointer özelliği var, odaklama özelliği var. Hem de iki D canlı grafik özelliği var. Cihazın yüzde elli, yüzde altmış net garanti ayrım özelliği var. Derinlik hesaplaması var. Boşlukları bulabilir, metal analizi yapabilir ve üç parçadan oluşuyor. Bir standart bir bavul çantalarımız var. Çantasıyla birlikte tam takım, şarj, kulaklık haline satılıyor. Cihazımızın size bugün zemin ayarı nasıl yapıldığını göstereceğiz. Kayada nasıl yapacaksınız? Zaten ufak başlığımızda, yani fabrika çıkış başlığı herhangi bir sıkıntı yok. Ama şu anda üzerinde yedi kilohertzlik derin arama başlığımız var. Hem burada bir tarama yapacağız, hem de zemin ayarının nasıl yapılır onu göstereceğiz. Cihazımızın zaten diğer kısımlarını YouTube kanallarımızda, özellikle aziz dedektör nokta com sitelerinden ve YouTube kanallarından Via Gold ve A altı Plus serilerinin tamamını inceleyin. Yani incelemeden, test etmeden herhangi bir cihaza da karar vermeyin. Çünkü bu cihazların özelliği, derinliği, her türlü arazide stabil ayar yapıp çalışma özelliği çok çok iyi. Bunu zaten test yaptığınızda da göreceksiniz. Cihazımızın hemen şuradan açıyorsunuz. Bobinleri ilk açılışta zemine yapacağınız zaman boyunuza göre ayarlayıp kabloları sarıyorsunuz. Boşta olmayacak. Yakınlarında metal olmayacak. Ev içerisi gibi metal ortamlarda cihazı açmıyorsunuz. Cihaz ilk açıldığında Bakın açıldığında bir ses gelir zaten. Bir yedi sekiz saniye sonra bütün metaller bölümüne gelecek. Bütün metallerden sonra cihazın üzerinde ground bölümü var. Yani bunu videolarda izleyerek görebilirsiniz. Ground'a bastığınızda zemin ayarı gelecek. Bakın lütfen dikkat edin. Şu şekilde ayar yapıyorsunuz. Yerden beş santim kadar yüksek. Bakın ground'a basıyorsunuz. Bakın bu şekilde sağa sola sallıyorsunuz. Yani bulunduğunuz yerde tutmuyorsunuz. Buradaki amaç şu. Toprağın sağını solunu tamamen analiz ederek tarıyor. Hafızasına kaydediyor. Sonrasında point enter tuşuna bastığınızda aramaya geçiyorsunuz. Bakın arama yöntemi yerden beş santim kadar yukarıda arıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Tarama yöntemini bu şekilde yapıyorsunuz. Dediğim gibi cihazın içerisinde iki tane farklı sistem var. Sağlıklı bir cihazın, bakın buna çok dikkat edin. Cihazda üç unsur çok önemlidir. Birincisi toprak ve kayalık alanlarda cihazın bakın bu şekilde çok sağlıklı çalışması lazım. Cihazı aldığınız zaman cihaz problem olmaması lazım. Çünkü bunu niye söylüyoruz? Birçok firma bazıları sıradan cihazları üç metre dört metre test ettik, garantili, net kesin altın ayrımı diye satıyorlar. Bunlara dikkat edin. Bunlar arazide düzgün zemin ayarı tutmayan cihazlar. Sağlıklı çalışmayan cihazlar. O yüzden sürekli YouTube kanallarımızda bunları uyarıyoruz ki hani bu şekilde test edilmiş cihazları almanızı tavsiye ederiz. Bakın bu hız çok önemli. Şimdi kayalık alanda tarama yaparken istediğiniz gibi tarayabiliyorsunuz. Kayanın yüzeyini, bobini istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Bakın. Mesela bobini ayarlayıp bu şekilde tarama yapabilirsiniz. Bakın. Yine aynı şekilde buradan geldiniz diyelim ki şu kısmı. Şuraları tarayacaksınız. Şu kısımları. Bakın. Yanlara bakacaksınız buradan. Şöyle birazcık köşelerine bakın. Buradan çok rahat bir şekilde çalının arasında böyle yerden mümkün olduğunca beş santim yukarıda on santim yukarıda ararsanız daha sağlıklı olur. Bakın böyle. Bu kayanın içerisinde yani böyle bilezik kadar bir para da olsa bulabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok ama bir bilezik kadar bir parça varsa şöyle beşe beş, ona on gibi, yani kayanın içinde yarım metre yetmiş santim garanti bulabiliyorsunuz. Yani bunu kesin garanti veriyoruz size. Eski kalmış ise toprakta falan bu doksan santimle yüz yirmi santime kadar çıkabilir. Yani toprağın yapış şekline göre, madenli yapısına göre ve metalin duruş şekline göre zaman zaman değişkenlik gösterebilir. Bir de Cihazın derinlik kısmı var. Mesela Via Gold ile A altı Plus'ın bir özelliği şu. Ekstra normal derinliğin dışında turbo dediğimiz bir derinlik var. Yani yüzde beş yüzde beş derinliği artırarak gidebiliyorsunuz. Yani arama yapacağınız araziye göre zemin ayarı yapıp ondan sonra arama yapabiliyorsunuz. Bu çok önemli çünkü birçok cihazda ekstra bir derinlik artırımı yok. Şimdi burada yine size gösterme adına bakın tekrar söylüyorum. Cihaz son derece sağlıklı ve stabil bir şekilde çalışıyor. Peki metali gördüğü zaman ne yapacak? Şurada hatta sen de yavaş yavaş gelebilecek misin? Veya ben size göstereyim şuradan bir dakika. Şimdi az önce ararken, burada tarama yaparken, tamam sen dursun o zaman geldiysen. Şunu görmüştük bakın. Görüyor musun? Yani hızlı olayı bu şekilde. Bakın. Görüyor musunuz? Yani metali gördüğü zaman net olarak sinyal veriyor zaten. Bu şekilde tarıyorsunuz. Çok hızlı da değil, çok yavaş da değil. Rolantide. Metali bulduğunuzda, hatta şunu bir gösterelim. Bak bir dakika. Bakın şimdi metali nasıl buluyoruz? Ben buradan hemen bakın size test edeceğim şimdi. Bakın görebiliyor musun? Bakın bar grafiklerini görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar. Görünüyor mu ekranda? Heh. Burası metal bulma ile ilgili. iki D grafik olarak tarama yapar. Başlama ve bitiş noktasını çok rahat anlayabiliyorsunuz. Mezarlarda ve madeni yapılarda, yani boşluklarda şu alan mavi tonlarda çıkar. Sol tarafki. Şimdi ben bu metali buldum. Bakın. Ne yapıyorsunuz? Hemen kenara çekip şu artı tuşundan Dix yazar. Bakın. Ayrımı aldım. Enter'liyorsunuz. Burası çok önemli. Burayı çok çok iyi izleyin. Çünkü test amaçlı kullanıyorsunuz burayı. Ayrımı aldım. Enter'ladım. Bakın. Görüyor musunuz? Enter'lıyorum. Test için kullanıyoruz. Değersiz. Yani bu bölümde işlemimiz bittiği zaman tekrar bütün metallere dönüyorsunuz. Yani burada aramak rahat. Bakın. Burada metali kesinlikle kaçırmaz. Ayrımı dediğim gibi yaparsanız da yüzde altmış, yüzde yetmiş kesin ayrım yaparsınız. Biz yani videolarımızda yüzde yüz uygulama da yapsak müşterimize yüzde altmış, yüzde yetmiş garanti veriyoruz. Sebebi de şudur. Çünkü cihazlar hata yapabiliyorlar ve birçok müşterimiz bizim bu sözlerimize istinaden, bu testlerimize istinaden bizden cihaz alıyorlar. Hiç ofise gelmeden alıyorlar bir de. Bu şekilde de cihazlarımızın eksilerini sizlere söyleyerek nasıl cihaz aldığınızı daha iyi görmüş oluyorsunuz. Tabii ofis içine geldiğiniz zaman diğer videolarımızı izlemişsinizdir zaten. YouTube kanallarımızda, özellikle tekrar söylüyorum, aziz dedektör nokta com sitemizden ve YouTube kanallarımızdan tüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Özellikle Via Gold serilerini ve A altı Plus serilerini izleyin. Alacağınız cihazın kalitesinin nasıl olduğunu çok daha iyi göreceksiniz. Şimdi buradaki testten sonra bu yapmış olduğumuz uygulama iki D canlı grafik özelliği olan yerde. Peki başka ne var? Dedik ya cihazda iki sistem var. Onu da gösterelim Eren'ciğim. Kamerayı yaklaştır. Bakın.
Yaklaştırıyorum bir.
Burası, bakın görüyor musunuz? Bütün metaller kısmı.
Bakın şu anda dalgalar çıkmaya başladı.
Hızlı arama modu burası. Bakın evet.
Hızlı arama.
Şuna show threshold altta yazar. Yani iki modla çalışıyor. Hemen basıyorum. Bakın sayısal değer geldi. Şu kısım, yani burası biraz daha teferruatlı gibidir. Burada ne yapıyorsunuz? Burada mesela ören yerleri, taşlı yerlerde kiremitleri silebiliyorsunuz. Mineralli ortamları yok edebiliyorsunuz. Artı zaten ekstra derinlik diğer tarafta da vardı. Burada da var. Demiri de kapatabiliyorsunuz. Bu özellikler de var. Bu kısım menü komple. Alt kısımlara zaten ışık, ses ayarı gibi bölümler. Şimdi şu kısmı görüyor musunuz?
Evet, görünüyor.
Bakın şimdi göstereceğim. Bakın. Bakın bu ses eksi. Bakın. Tok bir ses. Bu değersiz. Peki burayı ne yapıyorsunuz? Şu altta iki tane farklı bir grafik var. Bakın. Metali bulduğumda az daha geriye git istersen, ben sana dikkat et arkan düşme. Heh. Bak şimdi. Buldunuz. Şimdi test amaçlı olduğu için çok da cihazı dengeli tutmuyoruz tabii ki ekranı göstermek için.
Evet.
Şuradan point enter'a basılıyken pointer özelliği yapacağız. Odaklama. Yani bakın.
Ne olduğunu anlamak için.
Evet. Hemen şimdi bakıyoruz tekrar. Bak. Eksi. Şuna basıyorum. Üzerinden geçiyorum. Basılı tutarken. Görüyor musunuz? Bakın odaklıyorum direkt.
Görünüyor.
Görünüyor değil mi? Heh.
Evet, böyle kırmızı ekrandan geliyor.
Bakın tekrar gösterelim. Bu ses değersiz. Yani sayısal değer kısmımızda arama yaptığınızda özellikle tek para ararken burada kullanıyorsunuz. Bugünlük videomuzu sonlandırıyoruz. Diğer videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah